Merhabalar arkadaşlar. Günaydınlar herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum işte. Evimize, köyümüze, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar üç dört gündür yokum. Bir kısa video attım. İşten. Araba geçiyor diye onun için konuşmadım. İşten aman bulup da video çekimleri yapamıyorum. Anneme temizlikteydim iki gündür. Bugün gene gideceğim Allah kısmet ederse. Bir tuvaleti, banyosuyla bir de mutfak camı kaldı. Öyle arkadaşlar ama çok yorulmuşum. Bugün yataktan zor kalktım. Belimden hala da ayakta duramıyorum. Zorlamışım herhalde belimi. Yamuk yamuk gidiyorum. Öyle oldu işte. Dün bir de annemden geldim. Salı günü reçel almıştım. Ay reçel almıştım diyorum. Bak lafları bile söyleyemiyorum. Çilek almıştım. Reçel kaynattım bir de onunla. Onu da biraz suluca kalmış. Bugün onu güneşe koyacağım. Öyle yapıyorlar ya. Görüyorum şeyde, internette. Güneşte biraz alıyor şeyini. Biraz öyle yapacağım. Şimdi güneşe koyacağım. Tepsilere döküp. Biraz da güneşte koyulsun. Bakalım öyle işte. Yine anneme gideceğim. Biraz kahvaltı edeyim dedim. Yataktan zor kalktım inanın ki. Bir de bakayım ağrı kesici de içemiyorum şimdi. Aspirin eriteceğim suda. Aspirin içeceğim bakayım o da ne kadar fayda edecekse. Artık bir aşağı ineyim, ördekler yumurta atmış her yere. Onları da toplayalım beraber. Yumurtalarımızı. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar video atıyorum ama hiç seyredilmiyor videolarım. Aboneliklerim azaldı. Öyle işte. Yani azaldı derken hiç artış olmuyor. Öyle oluyor. Beni de seyrederseniz, bana da destek olursanız çok memnun olurum. Bakın fasulyelerime. Fasulyelerim bıyığa kalktı artık. Bıyık saldı. Fasulye yapacaklar bana. Büyüyorlar artık. Koca kız oluyorlar, büyüyorlar onlar da. Domateslerim öyle bağlansın istiyor. Artık bayramda oğlum gelince yardım eder inşallah da beraber yaparız. Bakın ördek de yumurtlayacak, yatmış oraya.
Yumurta atmışlar. Yuva hariç her yere yumurta atmışlar. Şurada var bir tane bakın. Yumurta. Şuraya atmışlar. Bir yumurta. Bir yumurta öteki tarafta eriğin altında. Bunlar da ördekler. Ördeklerimi satışa çıkardım. Karacabey'in sayfası var. Oraya koydum. Yumurtalarını, ördeklerini maşallah pek müşteri çıkmadı. Pahalı mı söyledim artık, ben satacağım bunları. Ondan sonra öyle. Bakalım şimdi yumurta var mı burada? Yumurtladı mı acaba? Bir tane de bakın burada var. Birisi de buraya gelmiş, buraya yumurtlamış. Bir tane de bakın erikler olgunlaşmaya başladı, döküldüler. Dökülmeye başladılar. Zaten yağmur yağmur. Hep meyveler çatladı. Çatladı böyle çatladı çatladı. En sonunda çürüdüler, dalında çürüdü. Ay kirazlarımızı toplayalım bari. Dökülmeye başlamış hayvanlar, kirazlar. Bakın bizim vişne ağacımız da var arkadaşlar. Vişnemiz de oldu. Görebiliyor musunuz? Biraz yakınlaştırayım bakın. Vişnelerimiz de oldu. Hepsi bunları Berkan'ı bekliyor. Bu buraya baskın mı olmuş? Aa, basmış buraya. Tıs tıs yapıyor. Aman. Oyun yerinde bakla diye bir laf var. Bu böyle oyun yerine bakla yatmış buraya. Hadi yat bakalım yat. Yumurta koyalım bari altına. Dur şunları da. Şöyle. Hiç orada basılır mı Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim bu hayvanları. Hiç oraya baskın olunur mu? Yağmur yağacak üstüne. Almayacağım almayacağım, yat gel. Yat yerine. Yat yerine bak ağzını açıyor ısıracak. Şunu da koyalım altına. Aa, aa. Hadi gel yat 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 gel. Gel gel yat yerine gel. Hadi gel. Hadi yat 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 yerine yat. Ay düşüyordum. Çok fena kaydım. Anam çok fena kaydım. Şurada da bir şey var bakayım. Ben de bunu çivi zannettim. Çocukların oyuncakları neler var.
Ay, ay, ay. Ay bir kaydım ki yere öpecektim. Şuralara da yumurtluyorlar, bakayım bakalım. Ay yattı hayvan, gene basacak orada. Allah Allah. Tam yani şey, oyun yerine bakla. Bibi. Aa bu da ölmüş. Ay gene ördek ölmüş. Aa bu sefer mühürlü ördek ölmüş. Aa bu hastalık mı geldi bu hayvanlara böyle? Aa, bu hayvanlara neler oluyor? Dörtte burada var. Burada yok. Allah Allah, üzüldüm ya, bu hayvanlara ne oluyor böyle? iki, dört, altı, sekiz tane oldu bakalım, hadi yat. Gel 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 gel. Gel. Gel ben kaçıyorum, gel yat yerine gel. Bak basmış orayı. Hiç olacak gibi değil ama hadi bakalım. Bakın bu da açmış. Beyaz. Çok güzel. Bu da eşim Ardiye'deki ava gittiği eşyaları çıkartmış. Bu da yıkayacak herhalde. Olmazsa makineye atarız. Eşim Ardiye'yi toplamaya başlamış. Böyle çok dağınıktı burası, çok pisti. Toplasın yavaş yavaş. Herkes kendi işini yapsın. Benden medet umuyor. Ben hangi birine yetişeyim? Anneme gidiyorum, kendime geliyorum. Bir de annemin hastalığı, bir de hastane işi, işe iş çıkıyor. Ben hangine yetişeyim? Böyle işte.
Sandalye bile görünmüş. Orada yıkamış herhalde. Torunun traktörünü yıkamış. Gelince binecekler şimdi bayrama gelince. Böyle bir sela veriliyor. Birisi öldü. Yine görüşürüz. Ben gideyim kahvaltı edeyim şimdi. Baksanıza ne kadar güzel açtı bu da. Ama işten çiçeklerime bakamıyorum. Hiç göremiyorum çiçeklerimi. Bu öyle coştu. Şu karşısı öyle. Çiçeklerimin keyfini yapamıyorum yani hiç. Bayram sonu Allah kısmet ederse, ömrümüz varsa. Artık burada buralarını yıkayıp çay içeceğiz. İşimiz o.
Ama şey yani bakma değil. Böyle giyinip çocuklar kontrol çocuklar var. Sayılar var ya yanında. Ne bileyim valla. Yok. Yani Gökhan yatıyor, ne oldu bilmiyorum. Bu yatıyordu, bu hasta olunca korkmuşlar bir daha. İfade hani kalbi falan kendi kendine diye. Anne her akşam iki buçuk kilo kola içermiş. Kaç paket çekirdek yiyorlar. Şekeri varmış ama her niye uzamış şekeri? Yani şek şekeri çok yüksekmiş. Kendi güzel çıkıyor bunlar işte. Böyle kara kara çıkıyor, sıkıntı kuş içine. Ama ben bayramda bir şey olmasa ben şey yapacağım. Ne taşıdım? Ya, ha, Dudu, Dudu, Dudu.
Baksana. Bunlara bak, bu çok kolay
Ha, koyma burada.
Bunları biraz daha güzel yapsak, bu güzel bak. He? Bir tane daha gelir, bunları daha yapsak. Ufaklardan getir bir tane. Ya al, al. Aziz Allah. Ee, şimdi bir geçiyor.
Ben biraz aşağı indim.
Ne yapacağım? Kara Koyuyor musun?
Öyle bir var. Ne bileyim böyle Bir görüyorum. Hasta da yaptım valla.
Ya baba yan yere
Ama bazı biraz var ya. Abi üzüldüm ama valla. İki tane budundan koca böyle. Geçen gün bir ölmüştü. İki tane bir tane bir ölmüştü. Dedim abi ölürüm ben valla veteriner gelip sormasam dedim. Bu da iyi. Biraz biraz.
Şey ne çok şey çok şimdi güzel Bunlar yazıyor.
Biraz biraz. Biraz.
Biz burada güzel yazıyor. Bir yaşta.
Bir şey tane sanki olmuş.
Kim için?
Şurada ölmüş.
Aa,
Özlem, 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 Özlem. Çocuğu Özcan, Hayır Hüseyin Ay. Ben de sözünü biliyorum yani. Ama ben
Ben şaşırıyorum ha.
Bunu şey yapıyorlar.
Onu bir tane
Ay, işte bizim antrenman böyle. İlla ki yedi çatı çatı bir yiyor bir yiyor.
Sen de sen de şimdi
Bak bu göbek bir şey bana göbeğim var göbeğim var neler yaptı. Çok şişmansın çok şişmansın. Çenesinden kurtuldum.
Ama iyi oldu.
Öyle öyle iyi değil işte. Ben Allah çok şükür.
Hasta olmak en önemli. Zayıf şey, en önemli hasta olmak. Dünyada en zengin şey sağlık yani. Ne olmuş biliyor musun? Hasta olmak ne demek? Ben biraz şey böyle bak yanlış.
Hadi yapmış ama seni sikmiş. Biraz işte
Ya sen işte bak yani güzel. Malum değil mi? Bir şey yapalım. Dört böyle. Küfür. Fatma yapalım diyeceğim. Diyor sorular. Bir neler yapıyorlar? Sen yuvarlak. Yapmayacağız. Bir de kim açmışlar? Bu bir şey böyle diyorlar ki ben
Hmm.
Evet çok şey yapmıyor.
Tamam.
Bağırmıyor çok yani. Ben sen var diyor. Kimse vursun bir vursun içinde edersin diye bağlamazsın.
Darmadan.
İşte Almanyalar zaman gerçek çıkartmadı.
Bayramdan sonra. Ben bayram gerçekten çok geldiler. Ben de gideceğim dedim. Sana bak dedim. Anam bakalım dedim. Kere baş etmez dolayı dedim. Bayramdan çok dedim. Ben de gel gel. Şimdi yok aynı şey yok. Surat yok. Böyle aynı yere yere bak.
Almanyalar bir varsa yazdığı şeyleri noktaları nerede? Ondan sonra mesela bir çağırdı. Gidin bu kapsülde gelirler. Deniz boyuna kadar.
Bir şey alalım anahtarı yedik yani. Şey de bize sefer yani. Sefer sefer ile gelin yenge gelir.
Zaman çok Bir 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 yalan şurada ben şöyle çok şurada. Yüzünden daha şey yapıyor.
Ne dedim? Dedi ki hayvan hayvan.
Ondan sonra
Adam geçer diye bu yok. Sen peki verin ama.
adam küçük oldu. Önden de ne yapıyor? Kaldı ne yapıyor?
Bunlar kavuşturmak yok. Bunlar çok çok çok. Gidiyorum. Dedim ya dedim çok uzak yerde devam edeceğim. Devam edeceğim.
Nasıl hocalar. Ne yapıyor?
Bitti. Ben çok geldim. Bu kadar. Yoksa bana gayret oldu. Bir ayrı
Market gibi bir yani bir şey var ne gücü var.
Şöyle gibi.
Böyle ne
Böyle bak.
İşte oraya geldi çocukların nerede çocuklar çocuklar anası çalışıyor, ama çalışıyor, anasını ayrı var. Buraya burası buradan çalışıyorlar.
Böyle koymadan bir şey yapıyor. Gece gece bakalım. Adam işte diyor. Yani çok hoşuna ama yapmak olsun. Bunlar demek olsun diyor. Demek olsun. Bir tane bir
Bir çok çalışıyor. Ondan sonra işte işte işte.
Ama bir şey var.
Sen de sen de buraya ayaklanmıyorum.
Yaşı var. Allah dengine göre bir
Hadi yapmışlar,
Allah Allah burada anlamadım. Gerçek şaşırdı. Yine bana var ya.
Çocuğu bir aramışlar. Çocuk hastanede yaptılar. Evler aramışlar, aramışlar, aramışlar. Bir nasıl olmuş dedi.
Bir burada yapalım ben de
Ama onlara bir saat başa geçmesinler. Onlara bir şey geçmesinler.
Hiç yani ben şuraya gelmesin. O bakayım mı?
Bir bir yapma söylüyorum Allah'ın diyor. Ondan sonra orada dermiştim. Şey yılım dermiş. Çok havalandım dermiş. Şey yani param var diye şimdi dermiş. Anne söylüyor. O böyle demiş. Vallahi işte param var demiş. Arkamda babam var demiş. İstersen istemezsen adliye sarayı doğru demiş. Ondan sonra hiç umurumda bile demiş. Benim kapıda abi bana bir çok çok ben köyün elinden koşacak şimdi bana öfkeyle bağırıyor bana beni korkutacak yani. Bana bak seni çok çok çok. Ha, sen benim kardeşim karısını sana yaparsan senin kardeşin karısını bana yaptığını yaparsan konuşmayayım kardeşim karısını. İlk başta yapmış. İşte işte kardeşim yapmış. Vallahi bir şey yapmıyorum. Aa canım istemez diyor. Canım istemez. Ha biri bir korkutacak imam kaldı. Bana bağıracak korkutacak diyor. Etkisi sana diyor. Yeni bir bağırıyor korkutuyor ya. Ben sana bir şey diyor. Yine bir yapmasına bir yani bir yaptırma diye. Yaptırma diyor. Hiç azmatmıyor. Yani diye diyor. Yapalım şey ha. Yarın gideceğim tabii yani. Bir dakika sağlam tabii. Yarın bir şey yardım var. Bir başka arasında. Hastaneye işte kaçacağım oraya. Şey. Yarın oldu işte. Hani sen uçakla gider misin yani. Gidersen aklıma giderim. Ama iyi olan ne yapacağım? Şey yaparsan ben alırım. Sana da alırım. Kendime alırım. Hani demek ki olursa. Yok ben şey yaparsam sana gelecek. İki şu an gidecek mi zaten? Ama geç gelecek işte. Bak bak. Bak bak. Birkaç sene olmuş. Birkaç sene olmuş. Neyin kavgası etmişim? Niye anlaşamadım? Yok mu gördüm, bir şey mi gördüm? Ne oldu? Sebep mi oldu? Bir adam böyle durumu. Bu çok ağır. Basar bir kahve. Tuğba'ya mı? Yer vermeyin diye. Bir şey olmuyor işte. Evet, bu bu. Herhalde seyretmiş, benim gerçekten önce gelmiş. Nereden geldi? Geldi. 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 Çok çok adam ya Allah görsen. Evlen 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 ben seni torun torunlarını göreyim. Ne ben yapmış yaşındayım ha değilim diyor. Ne dedim? Başka bu konudan. Sen toplum olmuş. Tabii. Bir maşırı oluyor. Şimdi aşıları öğretiyor, gösteriyor, gösterirken yapar için. Şey, onlar o bunlar yaptıkları şey ben yapıyor. Çocuklar yapıyor. Mesela alıyorsun. He. Hmm. Ama bunlar bir tane şey birinci kardeşim karıştırıyor işte görmüyor çok Şey çeviriyorum galiba. Ben doldurdum.
Evet arkadaşlar, dün akşam annemden temizlikten geldim. Küçük bir çılgınlık yaptım. Kızıma hastanede çok bez çanta satıyorlarmış. Anne sen yapamaz mısın, sen yapamaz mısın dedi. Ben de yaparım gibi geldi ve yaptım tabii ki. Bakın eski kot pantolonumu kestim. Şöyle yapsam daha iyi olur. Eski kot pantolonumdan bir çanta yaptım kendime, plaj çantası yaptım. Kot, arka ceplerinin birini bu önüne, birini de bu önüne monte ettim yeniden. Sapları da şeyden, paçalarının katlama yerleri var ya, paçalarını kestim, katlama yerlerini. Oralarında kenarlarına zikzak geçtim. Böyle marullu oldu. Hani modelli gibi oldu bence. Güzel oldu. Böyle. Daha ütüsü yok tabii. Yani istesem her şeyi yaparım. Elbise bile dikebilirim ama işte zor geliyor. Kendimi sıkmıyorum yani, öyle diyeyim. Böyle oldu. Ya bu tabii amatörce bir şey. Hiç öyle gelişi güzel yaptım. Hani böyle düşünülerek kalıp çıkartarak yapılsa daha düzgün. Ben hemen bunu iki saatte yaptım yani. Öyle mi yapsam böyle mi yapsam derken derken oluverdi. Şurası da kırışmış. Şöyle. Ütüsü olmadı daha. Evet, bak dün akşamdan bir makinem bile burada açık daha. Bir, bir bakalım nasıl olacak. Ama güzel oldu yani. Ne kadar şey ilk şeyde olsa bence hoş oldu. Bugün de annemle ıhlamur ayıkladık. Camimizin avlusunda büyük bir ıhlamur ağacı var. Köyümüzün hocası kesmiş budaklarını, dallarını kesmiş. Anneme de komşu getirmiş. Kendine de almış, anneme de almış biraz. Ay anneme çok çok ben ne yapayım dedi, biraz sen al dedi. Biraz da ben aldım. Şimdi buraya serdim. Kurusun. Çocuk odasında yerde gölgede kurusun dedi annem. Böyle yaydırdım ben de, kurusun burada bakalım. Size reçelimin son halini de göstereyim. Reçelimi de çıkarttım. Sabah koydum tepsiye. Şimdi alacağım onu tabii, gece içeri alacağım. Yağmur yağar, bir şeyler olur. Bir gün daha durması lazım yani. Şöyle yaptım. Üzerine de şey koydum. Camların sinek telleri var ya, sinek tellerini koydum. İçine sinek minek girmesin diye bakın. Güzel oldu. Ama bir gün daha durması lazım yani.
Şimdi bunu alacağım, içeriye sokacağım. Yarın sabah yine koyacağım. İnşallah havada böyle güzel olur da bir gün daha dursa yetecek. Böyle arkadaşlar. Allah'ım çiçeklerim coştu. Bakın çiçeklerim. Allah'ım çok açtılar. Çok güzeller ya Rabbi. Sulamak lazım ama artık yarın sabah sulayacağım. Çok yorgunum. Hiç ayakta durup da şey yapamayacağım yani. Şimdi böyle oturayım da size kapanışı yapayım. Şöyle çiçeklerimi de çekeyim. Güneş de, güneş de gözüme geliyor. Bakın şunların güzelliklerine bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar bu videom. He, bu arada annem de bugün temizliği yaptım, bitirdim. Artık yarın gitmeyeceğim. Yarın Karacabey'e gideceğim. Cuma doktor randevum var. Bugün orada da işlendik. İşlerini bitirdik annemin. Baklavalık cevizlerimizi kırdık. Temizledik, ayıkladık. Bu akşam bu odadan çekeceğim onları. İşte bayrama bir iki gün kala yaparız tatlısını da. Öyle bayağı işlendim ama artık annemde iş bitti. Evimde, kendi evimde kendi işimi yapabilirim artık. İç rahatlığıyla. Anneme yapamadığımın sonra çok üzülüyorum. Böyle insan yani şey oluyorsun böyle. Ama artık işini bitirdiğim için annemin iç rahatlığıyla ona iş yap, kendi işimi yapabileceğim yani öyle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, videolarımı izlemeyi unutmayın. Beğenin, yorum yapın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Birkaç gündür bakmıyordum hiç, yani işten hiçbir şeye bakmıyorum. Şimdi baktım abone sayım doksan iki olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone demeyeyim de sevdiklerim, beni sevenler diyorum. Arkadaşlarım, ablalarım, bacılarım diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sizler de inşallah beni sevmişsinizdir. Ben de size kendimi sevdirmişimdir. Kendinize dikkat edin. Çok sağ olun. Yarınki vloglarda görüşmek üzere. Yarın Karacabey'e gideceğiz hastaneye. İnşallah oralarda da çekerim. Vakit olursa, müsait olursa ortam. Kendinize dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. İyi akşamlar, iyi günler. Bir başka vlogda, bir başka videoda buluşmak üzere. Bay bayın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.